Selam arkadaşlar, ikinci günden merhaba. O kadar uzun bir video oldu ki aslında sizlerle konuşmak istiyorum ama konuşmaya pek vakit yok arkadaşlar. O yüzden hemen yine kıyafetleri denemeye devam edeceğim. İlk günden çok fazla giymediğim ürünler olarak bunları seçmiştim ve izninizle kaldığım yerden devam ediyorum. Bu, bu ve bu benim en sevdiğim ve en çok kullandığım gömleklerim sanırım. İster belime, ister böyle üzerime. Başka neyi kullanıyorum? Genelde bu kadar kullanıyorum. Bakın şöyle. Daha böyle hoş duruyor. Bir başka gömleğim. Bir zamanlar ne kadar modaydı bu çiçek desenleri, hatırlarsınız. Şu an öyle moda değil ama hani moda değil diye de her kıyafetimi verecek değilim arkadaşlar. Bundan kurtulup başka bir şey ekleyebilirim ya da hiçbir şey eklemeden de rahatça kullanabilirim. O yüzden kalıyor arkadaşlar. Oversize gömlek daha ne olsun. Lacoste'un bir oversize gömleği var. Gayet klasik, hiçbir yerinde bir şey yok. O yüzden bence muhteşem ve bu yaz ve kış sezonun en çok, en trend kullanılan parçalarından biri beyaz oversize gömleklerdi. Başka bir oversize gömleğim, bu da Levi's. Abim tam verecekken hayır dedim, veremezsin. O gömleği bana getir bakalım. Böyle biraz daha kalın kumaştan muhteşem bir gömlek. Tam böyle üstünüze almalık bir gömlek. Beni tanıyanlar çok iyi biliyor ki ütü yapmaktan nefret ettiğim için ütü gerektiren şeyleri genelde giymiyorum arkadaşlar. Ve ütülenmemiş bir gömleğim. Bakın şuralarda çok güzel detayları var. İster önünü kapatarak isterse açık bırakarak giyilebilir. Bu zaman da oversize bir beyaz gömlek altın değerinde. O yüzden çok ince bir leopar gömleğim var. Bağlayınca bile tatlış minnoş bir şey olabilir yani herhangi bir kombinin üzerine. Arkadaşlar bu Lasel'de moda okuluna başladığımda halamdan almıştım. Kuzenim Oğuz abinin gömleğiydi. Onun böyle gömlekleri katladım. Şuraları zımba taktım. Taşlar falan taktım. Aşırı güzel bir kare deseni. O yüzden hiçbir yere veremedim. Hala da veremiyorum. Bence tatlı durduğunu düşünüyorum ben. Bakın. Bu arada ben şunu anlıyorum. Benim bir üründen vazgeçmem için herhalde direkt gördüğümde ıy iğrenç hayatta giymem falan demem gerekiyor. Çünkü gördüğünüz gibi her ürüne bir kulp buluyorum ve kalması için elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Lacoste'un gömleği, klasik bir gömlek. Mavi ve beyaz gömlekler bence kesinlikle dolapta bulunmalı. Çünkü hangi sezonda giderseniz gidin buna benzer ürünleri mağazalarda görebilirsiniz. Bershka çok sevdiğim bir mavi gömlek. Yine burada inci detayları var. Bence çok tarz ve kalıbı çok güzel bakın. Klasik bir denim gömlek. Ay, yakası çok şık bir gömlek. Evet, yakalarda bir ara bu tarz şeyler çok çok modaydı. Şu an öyle bir moda yok ama yine şık markalarda bulunabilecek bir ürün diye düşünüyorum. Yani şu an bakınca kendime niye olmasın yani? Niye olmasın? Her sezon dolabımı baştan aşağı yenilemediğim için bence olan şeyleri de güzelce kombinleyerek çok farklı şeyler ortaya çıkartabiliriz. Bu da daha koyu renkte bir denim gömlek. Çok güzel bir gömlek arkadaşlar. Hem de tensel.
Bu da Massimo Dutti'nin bir tensel gömleği. Daha dar. Denim on denim trendi biliyorsunuz. Çok güzel olabilir bunlar. Bu daha dar bir kot gömlek. Ay, gören de her gün kot gömlek giyiyorum falan sanacak. Klasik olduğu için kalıyor. Lacivert oluşu biraz beni düşündürse de çok şık bir parça. Arkası penye, önü gömlek kumaşından. Böyle bile alın giyin yani botla vesaire. Gina Tricot'dan böyle bir ceketim var. Hiçbir yerde giymedim ama illa ki giyecek bir yerim çıkar diye saklıyorum. Çok şık bir ceket olduğunu düşünüyorum açıkçası. Lacoste'dan çok sevdiğim bir ceket. Çok da sportif de bir havası var ve de şık. Aşırı oversize olmaması güzel ama uzun olması da böyle kalçayı falan kapatıyor. O yüzden her zaman bir klasik. Bershka'dan aldığım oversize ceketim. Muhteşem bir kare deseni var. Tam bu sezonun yani trend şeyi. Gördüğünüz gibi işte böyle her parçayı da aman bunun trendi geçti vesaire diye atmamak gerekiyor. Bence bunlar birer klasik olduğu için kalıyor. Trendyol'dan yeni aldığım deri ceketim. Bence gayet şık, gayet güzel. Her şeyle kombinlenebilir. Bu sezonun trend dış giyimlerinden biri. Bunu da yeni aldım biliyorsunuz, videoda görmüştünüz. Bence bu da çok güzel bir ceket. Zaten yeni aldığım için illaki kalıyor. G-Star'dan çok sevdiğim bir kot ceket, mini tarzda. Özellikle geniş altlarla falan böyle dar ceketler, crop ceketler falan çok daha güzel oluyor. Geldik zurnanın zırt dediği yere arkadaşlar. Oversize bir kot ceketim var. Bakın nakış her yeri. Basic parçaları hareketlendirmek adına bence muhteşem bir detay. O yüzden kalmalı diye düşünüyorum arkadaşlar. Eşim denim firmasında çalıştığı için hep bir ara kot numuneler getiriyordu böyle arkadaşlar ve gerçekten çok güzel, hala da modası geçmeyen oversize bir kot ceket. Bu da harika bir kot ceket, bakın. Aa, arkası da çok güzel. Tırtıklı kadife, çok şık olduğunu düşünüyorum. Bu klasik bir kot ceket. Şu an çok trend, çok fazla kullanacağım bir şey olmasa da gün gelir bence <laughs> lazım olabilir arkadaşlar. Tommy Hilfiger bu da. Yine böyle patchleri falan olan bir model. Bence bir şekilde kullanılabilir. Bu beyaz crop ve siyah taytın üstüne ne giysen yakışıyor. Bu da bir denim yelek. Çok fazla giymedim ama bence çok tarz bir ürün olduğunu düşünüyorum nedense. Herkesin böyle üstünde göreceğiniz bir şey de içine bir kazak giyebilirsiniz ve sweatshirtlerle falan da aynı şekilde. Her zaman vermem gerektiğini düşündüm ama asla veremediğim ürünlerden biri. Tommy'nin bir beyaz kot ceketi bence çok klasik. Yani her zaman lazım olabilir ve özellikle ilkbahar, yaz aylarında bence aklımda hep soru işareti bırakan ürünlerden biri bu. Aslında çok güzel olduğunu biliyorum arkadaşlar. Bakın detayları falan. Pi falan çok güzel. Bu da Tommy. Boyu falan çok güzel. Ben böyle safari tarzı, işte parka tarzı şeyleri çok seviyorum. Bu da nereden aldığımı hiç bilmediğim böyle dökümlü bir ceketimsi bir şey. Ama işte şık bir yere giderken falan üstüme ne alsam derdini böyle ortadan kaldıran bir şey oluyor genelde. Bu arkadaşlar annemin yaptığı, bayılarak giydiğim bir ceket.
Kadife. Kesinlikle vermeyi düşünmüyorum. Tabii ki hem anısı var hem de gerçekten çok beğeniyorum. Dar bir ceket. Bu da Lacoste'un. Çok fazla şu an giymesem de bir klasik olarak kalıyor. Kahverengi denim bir ceket. Bence çok şık, çok tarz bir ceket. Tommy'nin bir kot ceketi. Gigi Hadid koleksiyonunun bir modeli. Aşırı tercih etmesem de giymesem de çok şık bir ürün olduğunu düşünüyorum. Ay bu çok güzel ama bu böyle dış giyim gibi. İçi kapitoneli, bayağı bir sıcak tutan bir şey. Yine Tommy'nin bir modeli. Bunu arkadaşlar Defacto'dan almıştım ama arkasına şöyle bir aplike yapmıştım ve şeylerle süslemiştim. O yüzden bir anısı var aslında. Veremiyorum. Yine denim ceket beyaz. Bence çok cool durduğunu düşünüyorum. O yüzden kalıyor arkadaşlar. Ay bir ara çok severek giydiğim bir ceket bu arkadaşlar. Haki renkteki parka tarzı şeyleri çok seviyorum. Ben bunu arkadaşlar bayılarak aldım ama hiç giymedim. Çok güzel taşları var. Trendyol'dan aldım yanlış hatırlamıyorsam. Aslında hep böyle basic giyinip üstüne böyle bir parça alsam benim kombinlerim tamam olur yani ama bilmiyorum, hiç aklıma gelmiyor. Bu evlenirken giydiğim bir sabahlık. Victoria's Secret'ın arkadaşım İrem almıştı. Özgür'e sabahları böyle bride olarak servis yapabilirim. Çok servis yaparmışım gibi. Bu da annemin bir sabahlıydı. O hiç giymiyordu. Bana verdi. Ben de hiç giymiyorum. Ama geçenlerde Elyaların okulunda Japon günü vardı. Onlar için bir kimono oldu. Bir işe yaradı ama bence çok şık. Nereden almışım ben bunu ya? Bilmiyorum. Bu da bir klasik sabahlık arkadaşlar. Ya da gecelik, bilmiyorum artık bu absürt mü kaçtı <laughs> neyse. Bu da yine siyah bir sabahlık. Bana hep böyle çok zenginler bu tarz giyiniyormuş falan gibi geliyor. Evet, biraz kazaklara geçelim çünkü üşüdüm zaten. Bu video iki bölümde de olmayacak belli oldu. Özgür geçen sene ve ondan önceki sene bana bir sürü bir sürü bir sürü kazak getirdi. O yüzden benim şu aralar hiç kazakla ilgili bir sıkıntım yok. Çok sevdiğim kazaklarım var. Bu onlardan biri. Koton'dan aldığım oversize kazağım muhteşem tatlı bir rengi var ve bu sezonun en trend rengi biliyorsunuz pembişler. Bu da böyle mini crop bir mor renkte hırka. Bence çok tatlı duruyor bu da arkadaşlar. Genelde yüksek belli şeyler giymeyi sevdiğim için çok da tatlı yakıştıklarını düşünüyorum. Bu arada bunların hepsi kesik etiket arkadaşlar. Yani çoğu Mango'nun, Zara'nın falan ürünleri. Genelde boğazlı şeyleri çok çok sevmesem de, çok çok kullanmasam da çok tatlı bir triko arkadaşlar. Hem rengi hem de crop oluşu falan bence çok güzel. Klasik bir şey kalmalı diye düşünüyorum ama hiç giymedim daha. Bu arada arkadaşlar bunun etiketinde 10-11 yaş yazıyor. Demek ki çocuk trikosu ama bana crop harika bir triko oldu. Benim için hangi reyondan alındığı hiç önemli değil. Yeter ki üstüme olsun ve beni mutlu etsin. Bu da çok tatlı bir triko diye düşünüyorum. Bunu bir videomda giymiştim. Tabii ki böyle şuraya kadar göründüğüm için birazcık anneanne gibi görünüyorum belki videoda ama çok normalde tarz ve çok tatlı bir triko olduğunu düşünüyorum arkadaşlar.
Ay, ceketler ne kadar kolaydı. Şipşak giy çıkar. Bu da çok güzel bir triko. Bakın örmesi falan harika bence. Ve rengi de böyle taş rengi gibi cool bir tarz olduğunu düşünüyorum. Ama henüz giymedim. Yine bir crop hırka. Zeytin yeşili renginde. Çok tatlı duruyor bence. Siyah hırka böyle kalın örgüden. Birkaç kere giydim ve bence bir klasik, yani dolapta olması gerekiyor diye düşünüyorum. Ben böyle uzun hırkaları falan da seviyorum yani. Hala böyle evde falan giyilebileceğini düşünüyorum. Özellikle böyle crop bir şeylerle bence çok şık duruyor diye düşünüyorum. Bu da çok güzel bir triko. Baklava desenli böyle soft renklerde çok tatlı bir triko. Hem de böyle simli ipler geçiyor içinden. Çok seviyorum bunu. Evet, giymedim henüz ama çok güzel bence ve bu kış kesinlikle giyerim diye düşünüyorum. En azından videolarda falan giyerim. Bu da çok güzel bir triko arkadaşlar. Bir de buna çok böyle benzeyen renkte bir çorabım var sarı. Onunla beraber çok güzel kombinleniyorlar bence. Ev içinde çok severek giyiyorum. Dışarıda da rahatlıkla giyilebilir. O yeşil hırkanın soft pembesi çok tatlı bir renk bence ve çok seviyorum. Bunu Trendyol'dan almıştım. Böyle kolları şifon. Çok giyeceğim bir tarz değil belki şu an ama şık bir etekle vesaire neden olmasın. Bunu yine Trendyol'dan almıştım. Basic olup bu tarz değişik detay olan şeyleri seviyorum biliyorsunuz. Bu yurt dışından bir ürün. Bir jakarlı bir örmesi var. Çok klasik. Yalnız çok az zayıflasam bence kolları daha iyi durur diye düşünüyorum. Birazcık böyle Kenzo'nun jakarlı bir ürünü. Açıkçası lacivert olduğu için çok fazla elim gitmiyor. Ama giyince de bence vazgeçebileceğim bir ürün değil. Tatlı durduğunu düşünüyorum. Kesinlikle kalıyor. Çok tatlış bir triko. Bunun herhalde başka rengini göstermiştim diye hatırlıyorum arkadaşlar. Beynim bulandı artık. Böyle yine çiçekler var üzerinde. Romantik bir triko. Ya bu aslında özel olduğunu düşündüğüm ama böyle çok fazla giyeceğim bir şey değil arkadaşlar. Artık hangisini bilmiyorum. Mango'nun mu, Zara'nın mı, ne modeli bu. Üstüme de daha önce hiç denememişim. Şu an deneyince fark ediyorum. Biraz abartıymış yani kolları. Normalde daha şık duracağını düşünmüştüm. Ama ve lakin farklı bir şey olduğu için de bence kalmalı diye düşünüyorum. Yani şu püsküllerinden kessem belki daha rahat giyerim. Ama o zaman da çok basic, çok sıradan bir şey olur. Aslında yelek çok fazla giymiyorum ama bence çok tatlı olduğunu düşünüyorum. O yüzden kalmalı. Bu bir twin set. İster beraber ister ayrıca giyilebilir. Bence çok tatlı arkadaşlar. Çok seviyorum ben bunu. Çok tatlış bir crop hırka arkadaşlar. Böyle işlemeli ve çiçekli bakın. Genellikle evde arkadaşlar bu şekilde bir tayt ve üzerine crop hırka giyiyorum ya da oversize bir sweatshirt giyiyorum. Genelde tarzım bu şekilde evde. Bu da çok sevdiğim bir yine triko. Özellikle böyle geniş bir yakasının olması beni mutlu ediyor. Ve buna da uyan bir çorabım var. Onu da çok güzel kombinlendiğini düşünüyorum. Çoraplarla kazakları kombinlemeyi sevdiğim doğrudur. Bu da çok güzel, çok açık pembe bir Yine crop hırka. Üzerindeki desenler de çok klasik. Her zaman kullanılabilir ve kullanıyorum da arkadaşlar. Bu kadar güzel kıyafetlerim olduğu için gerçekten Özgür'e, eşime teşekkürü bir borç biliyorum. Buradan kocaman kalpler gönderiyorum. Bu uzun bir ceket, böyle tülleri var. Trendyol'dan almıştım ve çok severek almıştım. Birkaç kere giydim ama beklediğim kadar fazla giymedim. Yine de çok güzel bir model olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. İncecik bir hırkam var. Silken kaşmirden, annemin aslında. Böyle içinde de bir trikosu var. Özellikle böyle çok soğuk olmayan zamanlarda üstüme bir şey almam gerekiyorsa mutlaka bu hırkayı alıyorum. En sevdiğim hırkalarımdan biri. Muhteşem bir şeker pembesi. Böyle kolları da hafif karpuz kol falan. Yine Özgür'ün getirdiği modellerden. Çok tatlı bence. Çok seviyorum. Mango uzun bir hırka almalı diye düşünüyorum. Böyle çok da klasik bir renk. Bu arkadaşlar renginden hiç hoşlanmıyorum gerçekten. Crop bir hırka. Evde giyebilirim ama başka giyeceğim şeyler de olduğu için da tercih etmiyorum. Kırçıllı değişik pembe bir hırka. Bayılmıyorum açıkçası. Bu da soru işareti. Bunu da ayıracağım. Bunu çok seviyorum. En sevdiğim trikolarımdan biri. Oversize böyle kapşonlu falan bir model. Bence çok tatlı. Yine Özgür'ün aldıklarından çok fazla bayıldığım bir model değil. Bu kadar karışık kuruşuk desenleri çok sevmiyorum açıkçası. Bu yine arkadaşlar kırçıllı bir model. Böyle oversize bir şey. Yine evde giymeli. Çok fazla dışarıda tercih edeceğim bir şey değil. Daha yumuş yumuş bir şey. Çok tatlı ama çok fazla giymedim ama giyebileceğim bir şey evde falan. Bu yine çok farklı bir model. Ben bunu çok seviyorum ama nerede giyeceğimi bilmiyorum. Hiç giymedim ama çok sevimli ve özel bir model olduğunu düşünüyorum açıkçası. Birkaç kere giydiğim çok tatlı yine crop bir hırka. Geçen sene Özgür'ün aldığı bayılarak giydiğim yılbaşı kazağım. Siz burayı yeni yılınız kutlu olsun diye okuyun arkadaşlar. Minik triko bir üst. Çok tatlı duruyor. Şöyle bir model var arkadaşlar. Kollarım üşüdüğü için bu tarz şeyleri pek fazla giyemiyorum. Yine de şık bir ürün. Bir süre kalsın. İçinde bir şeyler var diye çok iyi görünmüyor şu an ama Trendyol'dan aldığım çok tatlı bir ikili set. İster bunları ayrı giyebilirsiniz, ister böyle body'siyle beraber giyebilirsiniz. Çok sevdiğim bir ürün bu ve rengi falan harika. Şöyle bir yelek var arkadaşlar. Ama benim çok fazla giyeceğim bir şey değildi ama Elya'da da aynısı olunca Özgür ikimize birden getirince bir şey de diyemedim. Bu tam Tommy tarzı, lacivert, kırmızı, beyaz bir triko. Bayılarak şu an tercih edeceğim bir şey değil ama kalabilir yani. Hiç elimin gideceğini düşünmediğim bir ürün arkadaşlar. Hiç gitmez yani. Çok karışık bana göre. Mümkün değil yani. Yine bir twin set arkadaşlar. Bence aşırı tatlı. Bakın böyle çok sevdiğim bir ürün.
Ay giymeyeyim ne olur. Giymeyeyim ne olur. Çok tatlı, çok klasik, yumuş yumuş bir triko kazak. Simli bir ipten yapılmış çok böyle tarz değişik bir ürün. Bunu da hiç giymedim. Bunu da Özgür getirdi. Bu arada gerçekten eşim diye söylemiyorum. Çok çok zevklidir. Tabii ki zaten işi bu olduğu için. Güzel ürünler seçmiş bence gördüğünüz gibi. Ya ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Şu ikisi birbirine inanılmaz benziyor. Bunu da almış, bunu da almış arkadaşlar. İkisine de bayılmıyorum bu arada. Halüsinasyon falan görüyorum gibi yani aşırı böyle gözümü alıyor bu. Hani sanki bu daha sevimli yani. Benim daha tarzıma uygun gibi düşünüyorum. Limon sarısı çok tatlı bir trikom arkadaşlar. Çok severek giyiyorum bunu. Yani bu kadar trikom yokmuş gibi arkadaşlar. Sıcak suda yıkadığım ve Özgür'ün küçülen trikosunu da atmışım buraya giyerim diye. Yalnız giymeyecek gibi de değil. Bakar mısınız? Güzel yani. Yani hiç kıyamamışım resmen. Ay gerçekten güzelmiş bu arada bakın. Beğendim. Bunu görmüştünüz zaten. Yeni almıştım. Çok seviyorum. İnce bir triko Trendyol'dan aldım. Bu yine Trendyol'dan aldığım ama çok fazlaca omuzları düşen bir model maalesef. Videolarda giydiğim bir üst zaten bu arkadaşlar. Siyah Trendyol'dan almıştım. Çok seviyorum. Ha, bunu yine Özgür almıştı. Ay çok güzel rengi var. İncecik bir triko. Kesinlikle giyilebilir ama ütü istiyor şu an. Lacoste'un çok güzel, klasik bir modeli bence kalmalı. Çok severek aldım. İnanın nerede aldığımı hatırlamıyorum ama özellikle evde falan giymek için muhteşem bir hırka bence. Aa, bunu Ayfer teyzem vermiştim. Eskilerin meşhur şarkıcısı Ayfer'i. Vintage Yves Saint Laurent. İş hayatında falan çok giydim bunu ve hala bile yani hiçbir şey olmadı. Ve çok çok şık bir üst olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bunu H&M Fransa'dan almıştım. Kesinlikle dolapta bulunması gereken klasik bir ürün olduğunu düşünüyorum. Boğazlı kazak, incecik, çok güzel, sıcak tutan bir model. Bu da Lacoste yine bir triko. Bakın böyle değişik bir detayı var. Artık yaşım da büyüyor. Böyle klasik şeyler de mutlaka dolabımda olmalı. Haki rengi bir ürünü. Burası böyle çok ince bir detay var burada arkadaşlar. Çok şık duruyor üstte şu an ama gerçekten giyecek takatim kalmadı. Hem acıktım hem üşüdüm. Mango'nun böyle çok tatlı bir üstü. Annem vermişti bana bunu. Bende de siyahı vardı. Çok severek giymiştim. Ne oldu bilmiyorum siyahına. Bence bir klasik kesinlikle olmalı. Bu yine triko bir ürün. Tarzım olan bir şey değil ama bir şeylerle de rahatça kombinlenebilecek bir şey. Çok saçma bir cümle kurdum, evet. Bu da böyle yine dar bir triko. Bunu çok tarz diye Özgür getirmişti. Bu beyaz gömlekle falan çok tatlı durabilir. Emin değilim. Hiç giymedim arkadaşlar. Bunu nasıl kombinlenir hiç bilmiyorum arkadaşlar yani. Gerçekten şu an aklımda hiçbir şey canlanmıyor. Belki bir şeylerin içine giyilebilir. Hani ya da böyle bilmiyorum. Bilmiyorum şu an atamadım bile.
Bu da yine çok tatlı bir triko üst. Bu da çok tatlı. Renkleri falan bence harika ama işte neyle giyeceğimi bulmam lazım. Şöyle bir modelim var. Çok tercih etmiyorum ama gerçekten çok klasik bence. Aynısının pudra pembesi var. Bu da bir klasik bence. Bershka'dan aldığım şöyle bir triko var. Arkası böyle bayağı bir oyuk ama sütyeniniz görünmüyor. Çok rahat giyiyorsunuz. Bunu da çok seviyorum arkadaşlar. Böyle crop bir şey ve aşırı tatlı bir şeker pembesi. Muhteşem. Şöyle triko croplarım var. Addax'tan almıştım bunları. O kadar beğenmiştim ki her rengini almıştım ve 14 lira falandı yani o zaman. Kiremit rengi. Bu da çok tatlı bence. Tabii ki olmazsa olmazdı pudra pembesi. Turuncu rengi. Ay hepsini almışım ya. Yani yok yok. Bir de keşke beyazını alsaymışım. Bak şu an kendime şey yaptım. Yanlış hatırlamıyorsam Zara'dan bu. Bakın çok tatlı bir crop triko. Yok, hayatta giyeceğim bir şey değil yani. Elveda, bay bay. Özgür'ün yani bu kadar şey içinden bir tanesinde de yanılsın yani. Bu nedir? Bu nedir Özgür? Bana bunu nasıl layık gördün Allah aşkına? Bu ne ya? Kutsal topraklara mı gidiyorum? Bu ne yani? Ben kendimi öyle düşünemiyorum. Özgür beni bunun içinde nasıl düşündü? Özgür kesecek beni, buraları izlemiyordur inşallah. Yani neresinden tutarsam olmuyor. Bunu inek postları falan olur ya şöminenin önünde. Aynen o şekilde kullanabilirsiniz yani. Kusura bakma, elveda. Zaten bir tek bundan kurtulsam başka bir şey atmama gerek yok. 15 kıyafetlik yer kaplıyor bence burada. Converse'in. Bunu da seviyorum. Bir de onun pembesi var bence, bu da çok tatlı. Gant'in sweatshirt'ü. Bu gidebilir. Bu arkadaşlar All Saints markasının böyle grunge bir ürünü. Gayet klasik bir sweatshirt. Geldik. En sevdiğim sweatshirt. Çok seviyorum bunu ya. Böyle kumaşı falan değişik. Çok tatlı bir detayı var bence. Aynısının bir de böyle yeşil renklisi var. Buna da bayılıyorum. İkisi benim herhalde evde en çok giydiğim sweatshirtlerim olabilir. Yani evde sürekli şu şekildeyim ben. Yine en sevdiğim desen leopar deseni ve siyah lacivert jakarlı. Çok tercih ettiğim, giydiğim bir ürün değil aslında ama şu an kendime baktığımda kendimi bayağı bir beğendim yani. Aslında giysem giyerim ve giymeliyim bence. Bence arkadaşlar ben size Instagram'dan falan bugün hiç giymediğim şu kıyafetimi kombinliyorum diye bir seri başlatayım. Yoksa bunları hayatta giymeyeceğim. Bunu çok seviyorum evde giymeyi. F&F'den almıştım yine. Çok zamandır giyiyorum. Belki 10 senesi vardır. Yine çok seviyorum kışın giymeyi. Polar F&F'den almıştım. Aynısının pembesi vardı. Onu nerede bilmiyorum ya. O nerede? Arkadaşlar burası şu an böyle yani gerçekten bir karnaval, bir şölen alanı gibi. Bu videoya odamı düzenleyeyim, dolabımı düzenleyeyim diye giriştim ama maalesef daha beter oldu. Ne yapacağımı bilmiyorum şu an. Bakar mısınız halimize? Ay Allah'ım, tam bir pazar yeri oldu burası.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ben bunlarla bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bir düzenleme yapmaya çalışacağım. Ondan sonra sizlere bitmiş halinde göstereceğim. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın, pozitif kalın. Hoşça kalın. Bye.